Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kadayıf nasıl ıslatılır, şerbeti nasıl yapılır böyle bir video hazırladım arkadaşlar. Hazır marketten aldığımız kadayıfı nasıl şerbetleyeceğiz? Şimdi şerbetini hazırlayalım. Tencereme 5 su bardağı şekeri alıyorum. Bardaklarım 200 milimlik, herkesin evinde bulunan klasik bardak. Su ilave ettikten sonra şekeri şöyle bir karıştırıyorum. İçerisine bir tane limon dilimi atıyorum. Ocağa alıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra 20 dakika kaynatıyorum. Şerbetimizin güzelce sararması gerekiyor. Rengi sararınca ocaktan alıyorum. Şerbetimiz kaynarken biz de kadayıfımızı hazırlayalım. Kadayıfımızı şöyle geniş bir kap içerisine alalım. Şöyle bir borcam kullanacağım. Evet. Kabımın içerisine aldım. 2 yemek kaşığı tereyağını tavama alıyorum. Ocağıma alıp yağı güzelce eritiyorum. Eritmiş olduğum tereyağımı bir süzgeç yardımıyla süzüyorum. Köpüğünden arındırıyorum. Şöyle kaşık kaşık kadayıfımın üzerinde gezdiriyorum. Şimdi kadayıfımı fırına veriyorum ve 15 dakika fırında güzelce, zaten kızarmış ama 15 dakika daha fırında kızartıyorum. Şerbetimi de göstermek istiyorum. Bakın rengi hafiften sararmaya başladı. 20 dakikada dolmak üzere ocaktan alacağım ve soğumaya bırakacağım. Fırından çıkarmış olduğum kadayıfımın, sıcak kadayıfımın üzerine ılık şerbetimi gezdiriyorum. Sizlerle bu videoda karşılaştıysak eğer kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorum da yaparsanız çok sevinirim.
Şerbetimin tamamını ilave ediyorum ve tatlımı bu şekilde şerbetini çekinceye kadar dinlenmeye bırakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi tatlım şerbetini çok güzel bir şekilde tamamen çekmiş. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben şöyle fındık kırıntılarıyla süslemek istiyorum. Bu şekilde çok da güzel oluyor. Şöyle bir dilim alıp sizlere de göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Bakın şöyle de göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi tel tel, çok da nefis oldu. Tam ölçü, tam kıvam. 400 gram kadayıfımız vardı. Ölçülerim tam güzel tuttu. Bakın tel tel, hiç hamurlaşma yok. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.